Dur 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 dur, sakın bakma.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle modlu survival'ın devamını oynayacağız ve şimdi yanımda Utku Deveci abi var. Nasılsın lan? İyi misin?
Vurma lan.
İyi misin lan?
İyiyim abi, nasılsın?
Ben de iyiyim lan. Arkadaşlar, önceki bölümlerden hatırlarsınız. Utku yüzünden silinmişti demiştim. Şimdi o geldi. Pezevenk Utku geldi.
Oğlum benim ne suçum var ya?
Ya oğlum sen yaptın. Gel şimdi savaşa gidiyoruz.
Nereye?
Dışarı.
Birlikte mi savaşacağız lan?
Evet pezevenk.
Ya oğlum ya.
Gel. Aha bak skeleton.
Aa, gelsene.
Anan. Anan. Aa. <laughs>
Skeleton senin adını.
Oha level. İstiyorum o leveli.
Ben de.
Oha ayılar. Ananızın yiyorsa gelin.
Creeper benim.
Anan.
Creeper benim. Baba. Aa,
Ananız yiyorsa gelin dedim de bir işe yaramadı.
aa.
Gel gel gel.
Aa, zombi geliyor.
I'm just a step away. Dur sana yatak yapacağım, gel eve.
Etek mi?
Yatak yatak.
Tövbe estağfurullah.
Anlayışına tükürem.
<laughs>
Anlayışına tüküreyim. Nasıl bir anlayış oğlum?
Etek yapıyor.
Tahta 3 tane.
Kanka sen bakma buraya.
Bir. Oğlum ya. Çok sapıksın. Odun plugin yok. Kahretsin. Abi sen ne yapıyorsun abi? Abi sen ne yapıyorsun abi? Ben ağaç kasıp geliyorum. Ha yok, burada odun varmış. Gel bakayım yavrucak. <laughs> Kıramadım. Abi ben çabuk eve giriyorum.
Kanka. Kanka sana bir tane altın kılıç atayım mı?
Oğlum boşu boşuna yaptın onu. Benim için gereksiz.
Al lan. Al.
Lan benim diamondlarım ha, enchantment table. <laughs> Enchantment.
Evet. Çık lan.
Sus.
<clears throat>
Şimdi sana bir tane yatak yaptım. Gel de yatalım.
Nerede?
Yanında yatacağım seni.
Ne?
Çok eğlenceli olacak.
Tövbe estağfurullah ya.
<laughs>
Oğlum yat lan. Ah ben yattım.
Ben de yatacağım.
Oğlum gel yat. <laughs>
Oo. <laughs> Yattım. Ya oğlum ya.
Günaydın kanka.
Günaydın.
Aa, oh. Şimdi sömürelim dışarıyı.
Oh my god. Ya ağzıma sıçtı creeper.
O neydi lan?
O kuzu gel bakayım buraya.
Anam! Skeleton. Abi. Utku.
Ne?
Skeleton geldi.
Ne yap?
Bana vuramadı, yandı, öldü.
Ha, zombi var orada. Oha, zombi elinde bir şey tutuyor lan, ne? Kürek.
Oğlum o benim, o benim. O benim.
İlk önce ben gördüm.
Yes.
Tamam sikerim seni ya.
Aldın mı? Bir bak.
Evet.
Dur bas şuraya.
Bir şey almadım. Evet.
Aldın yalancı.
Creeper götü var burada tabii. Oğlum vurma, canım çok az.
Evet oğlum görüyorum. Oh yemeğimi de yerim sen gözünün önünde.
Benim de var ki. Ne hayvanlara bak. Kanka maden yapalım mı?
Ben yaptım bile.
Nerede?
Gel beni izle.
Aa, Creeper gelsin sikeyim şurada.
Ya sus oğlum ya.
Aa, denize patladı Creeper.
Oğlum gel beni izle.
Gel oradan sömürelim. Ben sömüreceğim.
Beni izliyor mu?
Ben fakirim.
Beni izliyor musun sen?
Evet.
Gel. Bir de bu modda meşale aydınlatıyor bulunduğumuz yerleri arkadaşlar.
Ananın burada boşluk var.
Oğlum gel. Gel lan. Gelsene.
Neredesin ha, gördüm. Şarjım bitiyor.
Gel. Gel gel.
O ne lan?
Maden. Ne sandın?
O ne? Tövbe.
<laughs> Gel.
Tövbe yarabbim. Senin gittiğin yerden bir odun ölen çıkıyor lan.
Ya giremiyor.
Elametli elametli şeyler oluyor da. Ah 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 ah.
Kafanı vuruyor ya.
Ah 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 ah. Geyim ben. <laughs> Oğlum ne yaptın lan? Of.
O kadar derin yapmışım ki çüş lan. Oha.
Oğlum başım ağrıdı lan.
Niye?
Vay.
Oyunda mı gerçekte mi?
Gerçekten mi? Neredesin?
Ana XP geldi lan.
Aşağı iniyor.
Evet.
Ah ah ah. Bekle aşağıda bir oha lan. Yardım.
Arkadaşlar biz bu bölümü burada bitirelim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.